Merhabalar.
Merhabalar.
YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarımız neler yapmalı? Bizi tanıyanlar biliyor. Birçok yayın kuruluşuna hizmet veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu kanalda da herkesin işine yarayacak bilgileri paylaşıyoruz. Birçok YouTube kanalına da aslında danışmanlık verdiğimiz bir gerçek.
Hı hı.
YouTube'a yeni başlayan bir kişi para kazanmak istiyorsa eğer ne yapmalı?
Aslında k tavsiyelerim küçük küçük olacak. Şöyle ki, hani, çok uzatmamak gerekirse öncelikle YouTube'a ne amaçla girdiğinizi bilin. Yani bir iş kolu mu olarak görüyorsunuz ya da bir işletmeniz var, onu mu tanıtmak istiyorsunuz? Ya ya da hobi olarak mı girdim? Yani öncelikle bunun bilincine varın. Yani ne amaçla YouTube'a girdiğinizi iyi bilin. Ardından en çok yapılan hata, ilk başta YouTube'a giriyorlar, her gün video atıyorlar. Belki günde birden fazla atıyorlar. Ama bir süre sonra hani bakıyorlar ki hani bir şey yok ve bu azalıyor sıklığı, video yüklemenin sıklığı. YouTube bunu sevmiyor. Net olun. Yani gü-, haftada en az iki tane atacağım ya da her gün bir tane atacağım ama bunu devamlı yapacağım. Yani bırakmayacağım demenizde fayda var. Ama benim önerim üç günde bir veya dört günde bir olacak şekilde en az on tane video atın bir ay içerisinde. Süre sonunda da bunu da mutlaka yapın. üç ayın sonunda attığınız Google'un biliyorsunuz ki Studio uygulaması var. Bu Studio uygulamasını indirerek analiz edin eklediğiniz videolara. En çok hangisi izlenmiş? Atıyorum sizin iş kolunuz sanattır. Sanat üzerine videolar çekiyorsunuzdur. Ama baktığınız, yü-, yüklediğiniz bir ürün tanıtımı, hani örnek veriyorum şu an dediğim gibi çok izlenmiştir. Bunun üzerinde ilerlemeye özen gösterin. Aynı zamanda
Ekipmanım yok, kameram yok diyorlar.
evet, bu da en büyük sorunlardan biri.
Başlamıyorlar daha doğrusu.
YouTube'a girmek isteyenler hemen ben bir tane kamera alayım, işte bir mikrofon alayım, işte bir ışık alayım falan filan.
Yo, başlamak isteyen de kameram yok.
Hı. Buna gerek yok. Eğer elinizde iyi ya da kötü bir telefonunuz varsa veya telefonunuzdan çıkan ses çok iyiyse, yani sizi dinleyenler net duyuyorsa hiçbir sorun yok. Yani ne bir mikrofon ne de iyi bir kamera ihtiyacınız yok demektir. Öncelikle yavaş yavaş dediğim gibi elinizdeki imkanlarla devam ettirmeye çalışın.
Ve konu konusunda da net olmalılar.
Evet, içerik üreticisi olacaksanız ne üreteceğiniz konusunda bir netlik kazandırın. Yani bir gün başka, bir gün başka videolar yüklemenizi önermem. İlk başta neyle başladıysanız bir süre öyle devam edin. Baktınız ki hani iyi bir takipçi yaptınız, iyi bir izlenme yakaladınız. Daha sonra yavaş yavaş kendi konunuza yakın konularda açılabilirsiniz.
Kanal açıklamalarına, etiketlere, hakkında kısmına da dikkat etmeleri gerekiyor aslında.
Evet, doğru. Bunu sen daha iyi biliyorsun zaten.
O da çok önemli.
Daha detaylı da hani bilgilendirecek olursak takipçilerimize şöyle ki kapak fotoğraflarınıza önem, ön-, önem gösterin. Daha demin sen söylemiştin hani açıklama ve başlık kısmı. Evet, bu oldukça önemli ama kapak fotoğraflarına da özen gösterin. Eğer iyi bir grafiker değilseniz, yani kimse grafiker doğmuyor ama şu anki yapay zekalardan da destek alabilirsiniz. Oldukça kolay ve basit. Ne istediğinizi yazın, size zaten oluşturuyor. Onun haricinde Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Toplulukla etkileşim de çok önemli.
Ha evet.
Yorumlara cevap vermeliler.
Yorumlara cevap verin. İyi ya da kötü. Hani küfürlü içerikleri söylemiyorum ama iyi veyahut da kötü yorumlara mutlaka elinizden geldiğince cevap verin. Çünkü hani etkileşim etkileşimdir ve bu sizin ileride işinize yarayacaktır.
Bu arada küfreden veya hakaret eden bir kişiyi kesinlikle engellesinler. O zaten abonesi değildir.
Tabii ki de dikkate almayın, engelleyin. Eğer yorumları da kontrol edemiyorsanız yorumları daha sonra yayınlanacak şekilde de ayarlayabilirsiniz.
Motivasyon düşürmesine hiç gerek yok. Onu kesinlikle yapsınlar zaten. Bir devlet büyüğüne hakaret edebilirler.
Ve sizin başınız yanabilir.
Tabii tabii.
Doğru.
O yüzden filtreleme çok önemli. Kimse de ayrıca ilk videoda bir milyon izlenmiyor.
Ha evet. Bu da böyle bir şey var.
İlk üç ayı deneme süreci, öğrenme süreci olarak geçirmeleri gerek.
Son, son arkadaşlarımız hani bakıyorum YouTube'a giriyor. Hani iki üç ay vakit geçirmiş, izlenmedik biz deyip bırakıyor. Hayır, kimse ilk videoda dediğin gibi bir milyon iki milyon izlenmiyor. Bu bir süreç işi, sabırlı olun yeter.
İşte o üç ay çok önemli. üç ay sonra kanalı bir inceleyecekler. Hangi video daha çok izlenmişse, hangi konu daha çok izlenmişse o yönde evrilecekler.
Onun üzerine aynen öyle.
Peki bu konuyla ilgili başka videolar da yayınlayalım. Arkadaşlarımıza yardımcı olalım.
Evet evet yayınlayalım. Hı hı.
Şimdilik bu kadar kısa bir video olsun.
Merak ettiklerinizde yorumlarda yazın. Onun üzerinden de videolar üretebiliriz.
Tabii cevap veririz. Ve bu tarz videoların devamı için de kanalımıza abone olsunlar.
Evet. Ha bir de şöyle bir şey var. Her videoya başlarken aynı cümleleri kurmayın. İşte merhaba ben bu bu bu, şimdi şunu yapacağız bunu yapacağız gibi hani çok uzun girişlere girişmeyin derim. Sadece merhaba deyin ve konunuz neyse onun üzerine devam edin.
Tabii ilk on saniye çok önemli. İlk on saniyede kitleyi çekemedilerse, konuya giriş yapamadılarsa izleyiciyi kaybederler.
Aynen öyle.
O yüzden net olsunlar. Daha sonra takipçileri artınca bir soru cevap yapar. Kendileriyle ilgili tüm bilgileri paylaşırlar.
Evet evet bu da iyi bir yöntem. Etkileşimi arttırmak için.
Peki tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.